Ben kurulduğundan bu yana TEGEP gönüllüsüyüm. Dolayısıyla TEGEP'ten böyle bir kitabın çıkması her şeyden önce çok gurur verici, mutluluk verici. Dolayısıyla çok mutluyuz. Ee, mutluluğumuzun kaynağı işte TEGEP'in bir şey çıkartması, bu sektöre, e, bu, bu ülkedeki şirketlere katkı sağlayacak bir şey çıkartması ama aynı zamanda işte buradaki uzmanların, işte TEGEP üyelerinin, şirketlerdeki profesyonel arkadaşlarımızın kendi bilgisini, deneyimini paylaştıkları da bir kitap olması. Dolayısıyla işte TEGEP'in misyonlarından biri zaten buydu. İşte yerellik misyonu, bu, bu, bu ülkedeki e, bilgiyi, birikimi, deneyimi aslında herkesin kullanımına, faydasına sunmak. Dolayısıyla kitap bu açıdan bir araç oldu, bir fırsat oldu bizim için. Çok mutluyuz. Çok güzel bir şey oldu.